Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle arkadaşlar her şeye evet Enes Batur'un amcasıyla beraber video çekeceğim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ve like atmayı, Instagram hesabım Faruk Becit, bildirimleri açarsanız ben video gönderdiğim an hemen girip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla laf uzatmadan neye geçelim? Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an
Merhaba arkadaşlar.
bak bak. Animasyon bu. Oha. Her şeye evet.
Evet, bugün her şey evet günü. Bugün ölüm günü. Bugün bana yaptıklarının hesabını sorma günü. Evet, hazır mısın?
Hazır değilim, dur ya bir düşüneyim bari.
Artık bundan sonra bana Haşmetli Enes demeni istiyorum. Yani her ben bir şey emrettiğim zaman evet Haşmetlim diyeceksin bana.
Evet Haşmetli Enes.
Haşmetlim.
Haşmetli niye diyorum ben?
Öyle diyeceksin.
Evet Haşmetlim Enes.
Evet işte böyle. Tamam, hadi çekmeye başlayalım.
Ben hala şoktayım ya.
Birincisi yem olmak. Şu anda Enes Batur geldi. Amcası orada. Amcası
Sen takıl, ben böyle normal.
korkuttu yani, sıcak hava verdi alttan.
Ben yapacağım bir şey var mı? Benden ilgili bir şey var mı?
Yok, sen takıl öyle, doğal ol ya, doğal bir vlog. İstediğini yap, kafana göre takıl.
Ne yapayım ben, televizyon mu?
Evet, takıl sen kafana göre ya, bir şey televizyon izle.
Amcası oha.
Ya Enes Allah'ını seversen ya.
Amcası
Oğlum köpek misin lan sen? Hayvan. Geri zekalı mısın ya?
Yemek tuzağı.
Ama arkadaşlar amcam üzüldü. Amcamın gönlünü almam lazım. Gönlünü alayım değil mi? Gelin. Hazır mısın? Sana muhteşem bir sofra hazırlattım.
Aa.
O zaman gömüyoruz, ben acıktım.
Evet Haşmetlim. Ben Antalya'nın korucusu Spiderman.
Oha.
Ağzına sıçtım köpek. Geri zekalı beni denize sokacaktı, unuttum.
Sazan avı. Avı yazmışlar. Avı olun ben.
Enes ağzına sıçtım. Ya yemin ediyorum var ya.